Sonuna ben attım. Yarram yasam.
Altı dağılıyor.
Arkadaşlar Sweet Kiss balım var, isterseniz verebilirim.
Bende de 5 kavanoz bal var hacım.
Güzel.
Lazım olan varsa 10 GB. 17 pasifler.
Gece baksa kaç tane var? Yarrağımı alsın ama.
<laughs> Öyle deme hacım. 4160'a var. Olur mu?
4250 buldum.
Harikasın. Ananı sikeyim.
Ben onu kırıyorum ya.
10 AC bitti ya.
Bir atlıyor geldim.
Arkadaşlar Akara baksan rol aldım bir sürü.
Bir sürü he?
Kaç tane bir sürü mesela bu?
İki tane.
Bir tane bir sürü.
Bir sürü mü oluyor bir iki tane?
Bir sürü. Üç tane kırdım. Bir sürü aldım işte amına koyayım. Siz bilmezsiniz.
Helal lan sana.
Anladın mı?
Şunu pazara koyayım da satayım bari.
Hacım 11 gibi gelirim. Allah'a emanet.
Yeter mukayyet mi?
Benim suçum yok. Ben bilmem. Yapıyor ya şey. Aradın mı?
Deniz.
Hop.
Neredesin?
User disconnected from your channel.
Salona geçiyorum.
Akara agilite lazım mı?
Akaragi bakmam lazım kanka ya.
Bak. Bak hacım.
Tam olarak neyine bakacaksın Deniz, çok merak ettim ben.
Ya ben onları biriktiriyorum kanka. Artı birleyeceğim. Şu an lazım değil hacım.
Emin misin?
Evet eminim lazım değil kanka.
Okey.
Teşekkürler.
Ya kanka bir şey soracağım. Bu OBS ekran görüntü yakalamayı nasıl yapıyoruz ya? KO4 falan yormuyor.
OBS ekran yakalamayı mı? Kaynaklar kısmından.
Ekran yakalama diyorum. Şey.
Kanka herhangi bir şey aç.
Oyun ekranı açık kalsın mesela.
Açık kanka bir saniye.
Hasan. Hasan baygınlık geçirdi galiba. Vallahi basayım ya. Canım çekti.
Kanka herhangi bir şey açtıktan sonra o ekran yakalama kısmına yine çift tıkla. İlk önce o demin açtığın şeyi tıkla, sonra tekrar oyuna tıkla, görür.
Bu şeyde ekran yakalamayı açıyoruz ya kanka. Hani yakalama yöntemi diyor, otomatik diyorum, görüntü diyor. Orada seçiyorum birinci ekran ama oyun çıkmıyor yani. Direkt exe çıkmadığı için.
Kanka F12'yi at. Tekrar geri al, tekrar dene.
Arkadaşlar izleyen herkese teşekkürler. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Ben salondayım, geleceğim ya.
1,5 saat yayın yeter abi.
Babacım değil.
Ya şey yapamıyorum. Hani, tamam ekran yakaladım ama mesela alt tab yapıyorum. YouTube'a geçiyorum, YouTube'a da gösteriyor. Ben sadece Core for Fun'ı göstermesini istiyorum kanka ya.
O dediğin imkansız yalnız, öyle bir şey olamaz.
Yok şey exe oyunu yakalıyor ya kanka. Diğer mesela farklı sahneye geçtiği zaman göstermiyor. Mesela YouTube'a ya da alt tab'tan biri geçtiği zaman göstermemesi lazım ya.
Benim öyle göstermiyor zaten.
Onu işte nasıl yapıyoruz ayarları bulamadım kanka.
Ayarı yapmana gerek yok ki. Otomatik öyle zaten o.
Bak ben sana link atayım, YouTube linkini. Göstereyim nasıl kullanılmış adama.
Evet. Dediğin milyonda bir ihtimal amına koyayım. İlk defa duyuyorum öyle bir şey. Normalde senin değiştirmen lazım ekranları.
Bak şimdi ben sana buraya atabilir miyim?
TS atabilirsin.
Bak attım YouTube linkini.
Geldim.
Bak burada ekran yakalama var. Kaynak ekle.
En çok geriden geliyor Delay var. Oğlum bütün ekranları paylaşıyor bu.
Evet işte ondan bahsediyorum ben de.
Ne alaka amına koyayım?
Tunahan içeri çevirdi Tunahan. Ters bir vuruş.
Şey yap, KO4FUN yazan şeyi sil.
Lemina.
KO4FUN yazıyor ya. Hayır hayır, kapat bunu. Kapat kapat. Pencere yakalamanın ismini değiştirme, tamam, pencere yakalama olarak kalsın o.
Tamam.
Kaldır, sil onu, bir daha pencere yakalama ekle.
Kullandı kafa vuruşu.
Bak ekliyorum bunu.
İsmini değiştirme.
Varsayılanlar. Hayır. Tamam ismini değiştirmedim, ekran yakalama ama bak yine şey yapıyor. Yine iş başkasına geçiyor ya. Şey yapmıyor.
3-0 üstün Galatasaray.
Bu ne saçma bir şey lan. İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Singo'ya pas. Singo.
Google'a yazsana.
Dur yazayım orada.
İlk defa görüyorum öyle bir şey ben.
Normalde şey Exe'yi görmesi lazım Core for Fun'ın. Exe'yi seçtim ama sadece Core for Fun'ın yayın vermesi lazım yayında. Hani mesela alt taraftan YouTube'a geçtim. Başka biri geçtiğim zaman vermemesi lazım.
Ya ben yan çara geçiyorum, öbür şeye geçiyorum, Discord'da her şey yapıyorum. İlk defa duyuyorum öyle bir şey. Arkadaşlar ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz kanka, kendine iyi bak.
Marko Jevtovic. Deniz. Adil. Guilherme tekrar. Sarı'nın presi vardı. Umut Nayır göğsüyle indirdi Bardi'ye. Bardi. Şık hareket. Enis Bardi halen kendisinde yakın savunma. Berkan.